Meme kanseri hakkında bilgi edinmek ister misiniz? Hadi hep birlikte bakalım. Meme kanseri nedir, nasıl tanı konur ve nasıl tedavi edilir? Meme kanseri, memedeki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla oluşan bir kanser türüdür. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanserdir. Erkeklerde de meme kanseri görülebilir ama oldukça nadirdir. Erken teşhis edilirse tedavi başarısı oldukça yüksektir. Peki meme kanseri için risk faktörleri nelerdir? Ailede meme kanseri hikayesi önemli bir risk faktörüdür. Bazı genetik mutasyon taşıyıcılarında meme kanseri riski oldukça yüksektir. İleri yaş, sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam risk faktörüdür. Bu risk faktörlerine sahip olmak kesinlikle kanser gelişeceği anlamına gelmez, ancak taramaları çok daha önemli hale getirir. Belirtiler nelerdir? Memede veya koltuk altında ele gelen kitle, meme ucunda çekinti veya akıntı. Bu belirtiler varsa mutlaka en kısa zamanda doktora başvurmanız gerekir. Tanı nasıl konur? Mamografi hem taramada hem de erken tanıda oldukça önemlidir. Meme ultrason da mamografi ile birlikte kullanılarak tanıyı güçlendirir. Meme M R yüksek risk taşıyan bireylerde görüntüleme için daha detaylı bilgi sağlar. Şüpheli bir kitle varsa kesin tanı koymak için mutlaka biyopsi yapmak gerekir. Biyopside alınan parça patolojide incelenerek meme kanserinin tiplendirmesi yapılır. Tanı konulduktan sonra hastalığın yaygınlığını değerlendirmek için P E T veya tomografi yapılabilir. Peki tedavi seçenekleri nelerdir? Tedavi kanserin tipine, yaygınlığına, evresine ve hastanın durumuna göre belirlenir. Cerrahi olarak memenin bir kısmının alınması, lumpektomi ya da tamamının alınması mastektomi seçenekler arasındadır. Bazı hastalarda cerrahi sonrası radyoterapi de gerekebilmektedir. Kemoterapi cerrahi öncesi veya sonrası hastalığın tipine ve yaygınlığına göre kullanılabilir. Hormon duyarlı hastalıkta tablet şeklinde hormonal tedaviler bir seçenek olabilir. Hedefe yönelik tedaviler özellikle H E R iki pozitif ve triple negatif meme kanserlerinde önemli bir seçenektir. Meme kanseri erken teşhis edildiğinde tedavi başarısı oldukça yüksektir. Düzenli taramalarınızı yaptırmayı unutmayın ve herhangi bir şüpheniz olursa mutlaka doktora başvurun. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir veya bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.